Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir e, Farming Simulator iki bin yirmi üç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu roleplay değil gameplay oyun olacak. Normal çiftliğimiz var. Ekeceğiz, biçeceğiz böyle. Ee, arkadaşlar dedemizden bu çiftlik kalmış. Dedemizden bir tane iki yüz seksen beş S kaldı. Böyle pulluk, ekici, kasa, traktör falan diye kaldı arkadaşlar. Dedemizden bir de yirmi beş bin lira kaldı. Galiba hayırsız torun olduğum için bu kadar verdi. Neyse arkadaşlar, işte o oynayacağız böyle. Şimdi neyse uzatmadan başlayalım. Gelelim bu tarlayı bir biçmekle başlayalım. Bu arada arkadaşlar siz de videoya like atmayı unutmayın. Bir hareket etmiyor bu. Ha? Hadi beş dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Hiç moralimizi bozmadan. Zaten moral bozacak da bir şey değil. O birazcık ağır geldi arkadaşlar. Onu sattım. Şunu aldım. Ve yedi bin lira, yok iki bin lira kâra girdim. Hatta üç bin lira. Neyse bir şey olmaz işte. Nankör dedi. Ah nankör dedi. Bıraka bıraka sadece yirmi beş bin lira verdim. Neyse biçelim arkadaşlar bunu bir. Arkadaşlar dediğim gibi videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın kesinlikle. Ee, ayrıca lütfen sekiz yüz abone olmak istiyorum. Hatta büyük hedef yüz, e, pardon yüz yok. bin abone olmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Hadi TheMust tayfası. Arkadaşlar bu arada e, böyle konuşuyorum ya. Kusura bakmayın birazcık hastayım. O yüzden böyle sesim pek iyi çıkmıyor. Ee, kusura bakmayın o yüzden. Evet arkadaşlar bayağı az kaldı. Tarlanın yarısından fazlasını bitirdim. Az bir şey kaldı. Bunlar da piştikten sonra bitiyor. Traktörün rengi soldu niyeyse. Kahverengi oldu. Ben bunu sarı almıştım ama tozlanmıyor ki.
Burayı da bitirelim arkadaşlar. Sonra da videoyu bitireyim ben. İkinci bölümde de gayrı pulluk atarız. Ya da bu bölümde pullu atarız. Fark etmez. Ama şu samanlar toplamak için bir şeye ihtiyacımız var. Saman satılıyor mu ona bakalım. Fiyatlar. Mısır, tohumlar, yapa, saman tozu. Bu mu saman tozu? Aha, saman. Balya satma. Buraya satılıyormuş arkadaşlar. Nere? Balya satma. Aa, orası çok uzak. Burada da şöyle şey var. Arkadaşlar balya satma yeri şurası. Yani şuradan çıkacağız. Şöyle yukarı doğru gideceğiz. Sıkıntı yok. Dedemden kalan iki yüz seksen beş S gerçekten bayağı hızlı arkadaşlar. O yüzden hiç sıkıntı yok benim için. Maksimum kırk beş ile gidiyor. Yani bayağı hızlı harbiden. Yakın zamanda ta- parayı toplarsak kendimize iyi bir... Yok ya da gerek yok ya. Dedemden kalan traktör de güzel. Bence paramızı biriktirip arkadaşlar hayvanlar satın alalım. Evet. Bayağı güzel. Bir tane sarı saman ka- e, kasası var. Ona bakacağım nasıl bir şey mi? Oğlum traktörün rengi gittikçe iyice soldu lan. Harbiden bunu yıkatmak mı lazım? Traktörün rengi iyice soldu arkadaşlar. Bu ne oğlum, çikolata gibi oldu. Lan bu sarıydı. <laughs> Neyse. Hemencik şu tarlayı bitirelim. Bana da samanlar toplamak için bir şeye bakacağım. Ama galiba doldu. Almazsa doldu demektir. Şöyle duralım arkadaşlar. Hop şöyle iki yüz seksen beş S'imizi alalım. Hop gelelim şöyle. Yavaşça arka arkaya yanaşalım. Şöyle arka arkaya. Hop.
Ve takalım, evet. Hop şöyle. Bu arada arkadaşlar bu kasa on iki ton. Şöyle çıkarsak bir şey yok değil mi? Aynen. İyi işte. Hop şu kenardan abi şöyle girelim. Arkadan hiçbir şey vurmadık değil mi? Güzel, çok iyi. Evet, doluyor. Birazcık yamuk doluyor ama olsun. Tamam ve bitti. Tamam, şimdi arkadaşlar bunu kenara çekelim. Hop şöyleliğine aldım. Yine birazcık geri gidelim. Şimdi devam edelim. <coughs> Arkadaşlar ben bunu ikinci dünyada deneyeceğim. Bir tane bir şey var. Hatta zarar gelir mi bilmem ki. Onu deneyip geleyim mi arkadaşlar ben? Aynen. Evet arkadaşlar, tarla bitti. Şimdi bunu gelelim buraya alayalım. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Yo, buraya alamayalım, boş. Oğlum oraya takılıyor ya. Heh, tamam. Şimdi gelelim bunu nereye eleyelim? Garaja girer mi? Yok, girmez. Girer mi lan? Girmezse de şöyle dursun. Aynen. Tamam. Güzel. Birazcık eve girdi ama olsun. Şimdi arkadaşlar, ha içindeki şeyleri alacağız, dur. Ben oradan alırım arkadaşlar, sıkıntı yok. Şöyle yavaştan. Hop şöyle. Yavaştan yavaştan.
Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapalım? Bunu siloya dökelim. Gelelim. Şöyle damperi kaldıralım. Ve bitti. Hızlı boşaltılıyor zaten arkadaşlar. Şimdi gelelim. Kasayı şuraya alayım. Kenara. Hop. Şöyle çıkar. Lan kasa nereye gidiyor mal? Oğlum kasa gidiyor lan. Görüşürüz kasa. Oğlum kasa öyle bir gitti ki. Neyse arkadaşlar. Dakika. Arkadaşlar sarı saman kasasının ne işe yaradığını öğrendim ve onu satın aldım. Şimdi gidip onu e, alacağım. Ve bur bunlar toplayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, sarı saman kasasından topladıktan sonra onu satacağım ve para kazanacağız. Böyle gidelim onu alalım şimdi. Saman kasasını. Bunu e, biçer düvere de takabiliyorsunuz arkadaşlar. Biçer düvere takıp e, böyle arkasından o toplayabiliyor. Ama o pek kullanışlı olmuyor. Bence traktörle şey edin derim. Evet burada arkadaşlar. Şimdi bunları alalım. Hop gelelim şöyle. Hop. Hop destur. Şöyle. Evet taktık arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar aşağıda çalıştırma simgesi geldi. Ona böyle bastıktan sonra samanları otomatik olarak topluyor. Şimdi gidelim arkadaşlar eve. Ve toplamaya başlayalım. Samanlar topladıktan sonra onu satacağız arkadaşlar. Gidelim aşağı doğru. Hoppala. Tamam. Buradan ilerleyelim. Samanlar topladıktan sonra da pulluğumuzu da ikinci bölüm atarız arkadaşlar.
Geldik. Şimdi arkadaşlar bak çalıştırıyorum, tamam mı? Çalıştırdıktan sonra bakın samanlar topluyor gördüğünüz üzere. Şimdi böyle samanlar toplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar saman toplama işlemi çok iyi gidiyor. Ee, tarlanın yarısını topladım. Hop şöyle dönelim arkadaşlar. Ee, bu samanları sattıktan sonra bu kasaya dört bin lira verdik arkadaşlar. dört bin lira çıkar mı ya da kar mı gelir, zarar mı gelir bilmem. Şu anda hayvanlarımız olmadığı için bu samanları arkadaşlar satacağım. Balya satma yerine gideceğim. Oraya satacağım arkadaşlar. sekiz yüz liraya ee, galiba tonu. Tonu sekiz yüz liraya satacağım arkadaşlar. Ee, bu oyunda tonu sekiz yüz lira. Gerçek hayatta tonu kaç? iki bin lira galiba arkadaşlar tonu. Ya fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Kimileri iki bin veriyor. Kimileri bin dokuz yüz, bin sekiz yüz veriyorlar. Yani değişiyor Türkiye'de. Başka ülkeleri bilmem ama. Öyleliğine. Şimdi buraları bitirelim. Gidelim satalım ve videomuzu da kapatalım. Dönelim buradan. Gerçekten iki yüz seksen beş de bayağı iyi. Ee, bayağı çekebiliyor. Zaten baktım seksen beş e, H P bu. Bir de iki yüz yetmiş yedilik var kabinli. Hop. Aa orada şey var ya, onu nasıl alacağız? Şöyleliğine alsak olur. Aldık değil mi onu? Onu almışızdır. Bakalım. Hop. Evet almışız. Şöyle arkadaşlar bayağı alıyor zaten. Aa dolmaya da yaklaşmış. Şu tüm sırayı işletsek. Neyse gidip satarız. Kalanını da ben bölüm dışı toplar satarım arkadaşlar. Güzel. <clears throat> Ee, yani bayağı paramız oluyor arkadaşlar. Hatta buğdayı da satarız. Ee, çünkü tavuklara da yumurta daha fazla ediyorsa tavuklar, ızcını tavuklara veririm. Izcını da satarım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sırayı daha gider. Yok, iki sırayı da gider. Evet, çok iyi. İnşallah gider arkadaşlar. Hiçbir şeyi israf etmeyelim. Dönelim. Dediğim gibi arkadaşlar bunu biçer düverin arkasına da takabilirsiniz. Ama söyleyeyim, biçer düverde rahat e, süremezsiniz ve rahat toplayamazsınız. Bence tavsiyem traktörle daha iyi olur. Çünkü e, biçer düverin bazı döneceği yerler olur. Aa, dolmuş arkadaşlar. Döneceği yerler olur, dönemez çünkü kasa yüzünden rahat dönemez. Bu yüzden e, çoğu yeri de toplayamaz zaten. Bence tavsiyem dediğim gibi arkadaşlar e, şey de yapmak daha iyi olur. Şimdi buradan yukarı doğru çıkacaktık. Şöyle. Tamam. <clears throat> Gidelim arkadaşlar. <clears throat> Satalım ve videomuzu kapatalım. Zaten video on altı dakika olmuş. Bayağı gideceğiz. iki yüz seksen beş de iyi ya. Dedemden kalan traktör bayağı iyi. <clears throat> Dedem de iyi almış ya bunu. Evet arkadaşlar, geldik hemencik. Buraya şimdi samanımızı satacağız. Hop. Şuraya arkadaşlar. Gelelim. Ve damperimiz kalkıyor arkadaşlar. yirmi beş bin yirmi yedi yirmi sekiz. Aa arkadaşlar dört bin dokuz yüz doksan beş. Evet arkadaşlar, kasanın parasını karşıladı gerçekten. Şimdi gidelim evimize. Ee, şeyin parasını karşıladı kasanın. Güzel. Hatta bin lira fazla. Harika arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bunu ben <clears throat> kalan iki yere de şey diyeyim, videoyu kapatıp. Onları da satayım. Oradan da bin lira gelir. Yok, bin lira gelmez ama e, en azından beş yüz altı yüz gelir. <clears throat> Sonra da güzelce ne keyfimize bakarız. İkinci bölümde o tarlayı pulu katarız arkadaşlar. Sonra da e, tarlaları ekeriz.
Tarlalara en yüksek veren e, ve şu an elimizdeki şeyle biçebileceğimiz bir şey yaparız, ekeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimize geldik ve bu videoyu da burada kapatalım. Eğer bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzda ve beş like geldiğinde ikinci bölüm gelecektir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.